YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Bodrum'un cennet köşesi Yalıkavak'tan sesleniyorum sevgili dostlar. Dış mekan çekimi her zaman için en zor çekimdir. Rüzgar var, sinekler var, yılanlar var, arılar var ve önemli bilgiler var. Çok önemli bilgiler var. Biraz rüzgar hafif aramıza girebilir seste ama elimden geldiği kadar sesimi de yüksek çıkartarak sizlere seslenmek istiyorum. Cansınız. Bakın, ilk görüşmede bunları söylemeyeceksin ya. Öyle mesajlar geliyor ki Adile Sor uygulamasından. Hocam ilk görüşmede şöyle bir şeyler anlattım. Niye anlatıyorsun? Niye bütün aile tarihçeni anlatıyorsun? Niye dün yaptığın patlıcanı anlatıyorsun ya? Neden anlatıyorsun? Saç kalmadı, saçlarım döküldü. Söylüyorum bunu sana. İlk görüşmede asla girmeyeceğiniz konuları bu videoda size aktaracağım. 1. <clears throat> Bak Adile Sor'dan geldi. Böyle bir şey geldi. Şöyle bir soru. Hocam tanıştık. Adamdan hoşlandım. Çok güzel muhabbet ediyoruz falan, harika. Ben dedim ki 2 sene önce nişan attım dedim. Durup dururken adam da bana bakıyor böyle. Ya niye söylüyorsun? Hocam şimdi bunları gizleyelim mi? Hayır, anlatacağım. Her şeyin bir zamanı var. İlk görüşmede geçmişteki şunu yaşadım, bunu yaşadım, evlendim, boşandım, nişan oldu, düğün oldu, işte halayda kavga ettik bilmem ne, yok onun suratına pasta attım. Bunları anlatmayın. Çünkü karşınızdaki insan ilk görüşmede, insan ilişkileri böyledir. En ufak bir hareketinizden etkilenir. Hemen bir algıya kapılır, bir ön yargı veriyorsun, onun eline malzeme veriyorsun. Seninle ilgili olumsuz tarafa geçmesi için malzeme veriyorsun. <laughs> Yani gerçekten bakın bu kanaldan dünyanın her yerinden insanlar faydalanıyor. Avustralya'dan mesaj geliyor, Kanada'dan geliyor, Amerika Birleşik Devletleri, her yerden, Azerbaycan canlarım. Sürekli. Herkes faydalanıyor bu bilgilerden. Ama ilk görüşme çok kritik. Çünkü bir insanla ilk tanışmanızı düşünün. İlla yani böyle bir ilişki olmak zorunda değil. Bir işte insani bir tanışma. Sizin her hareketiniz, her konuşmanız, giyiminiz, davranış biçiminiz etkileyecek. Hemen bir algıya kapılacak. İnsan beyni şöyledir. Hızlı bir sonuca varmak ister. İnsan beyninin çalışma ritmi bu. Hemen aa tamam bu böyle birisi, bu böyle birisi. Hemen seni direkt böyle bir yaftalar seni. Hemen kafasında seni bir çerçeveye sokar. Bu böyle. Dolayısıyla ilk görüşmede benim papatyalarım, bak özellikle söylüyorum. Siz soru soruyorsunuz. Adam cevaplayacak. Sen soruyorsun. Bunları sorma tabii. Evlendin mi, boşandın mı? İlk görüşme bunlar için değil. Bunlar için değil. İlk görüşme şu. <clears throat> Ne iş yapıyorsun? İş hayattan memnun musun? Hobilerin neler? Hayattan keyif aldığın konular neler? Seyahat etmeyi sever misin? Sinema sever misin? Hangi filmleri seversin?
Bakın bunlar dikkat ederseniz geniş çaplı bir tanıma. Ama özel konulara giremezsin. Çünkü bu bir şık da değil yani kaba bir davranış. Ne yaptın, boşandın mı, niye boşandın anlat bakayım falan. <laughs> Ya bunlar olacak şeyler değil. Boşanmış bir adam var mesela karşınızda. Siz soruyorsunuz, o da yanlış. Neden boşandınız, niye anlaşamadınız siz, bakayım söyle bakayım falan. Adam rahatsız olur. Şu cevabı verebilir size. Çünkü erkek kafası, bizde öyle bir kafa yapısı var. Şu cevabı veririz. Deriz ki pardon ya, hani daha yeni tanışıyoruz. Yani özel konulara girmek için biraz erken değil mi? Şimdi aynı şekilde düşünün. Madalyonu çevirin. Size soruyor. En son ilişkin ne zaman bitti? Niye hayatında biri yok? Böyle saçma sapan sorular soruyor diyelim. Şu cevabı vereceksin. Pardon, yeni tanıştık. Özel konulara girmek için biraz erken değil mi? Ya her şeyin bir zamanı yok mu hani hayatın düzleminde? Bir dakika, bir sinek beni bırakırsa eğer. <laughs> Bir tanesi resmen <laughs> sinek de bana yürüyor şu anda, bırakmıyor. Her konunun bir zamanı var. Yani o zaman geldiği anda sen onu sorarsın, cevap verirsin, o konu konuşulur gibi. Anlatabiliyor muyum? Ya bu önemli bir konu. Çok geliyor bu. Bizim uygulamadan her gün geliyor. Hocam tanıştık, harika bir enerji var adamla, süper sohbet, muhabbet falan. Dedim ki işte benim ailemde de işte teyzemi geçen sene kaybettik. İşte amcamı bir önceki sene kaybettik. Bir anda cenaze muhabbetine girmiş. Niye giriyorsun? Bunlar senin acıların, paylaşma. Bu bir acı sofrası değil. Paylaşırsın ama ilk görüşmede değil. Yani zamanı gelecek. Sabırsız olma. Şimdi özellikle beni takip eden papatyalara hep şunu söylüyorum. Bakın erkek dünyasında ilk görüşmede özellikle karşınızda bir adam oturduğu zaman söyleyeceğiniz her şey bizim en dikkatli olduğumuz andır o ilk görüşme. Her cümleyi biz kaydediyoruz. Her cümleyi. Böyle söyledi, şöyle söyledi. Çünkü ilgileniyorsa adam, bir duygusu varsa her cümle, her kelime önemli. Gereksiz malzeme verme. Ya onun bilmesi gerekenden fazlasını verme. Çünkü neden? Ben sizi korumaya çalışıyorum. Bu fazla bilgi size yol, su, elektrik olarak dönecek. Diyecek ki zaten, ilk görüşmede söylemiştin zaten sürekli ilişkilerim bitiyor. Şimdi bazı kadınlar var şöyle mesela. Ya bilmiyorum, ben de yani yalnız olmak istemezdim ama işte karşıma doğru adam çıkmıyor. İşte en son bir adamla karşılaştım, işte adamı tekmeledim. Adama vurdum. <laughs> Bunları anlatmış adam. Adam ürkmüş, kaçmış. Adam Uganda'ya kaçmış bir daha görüşmemek için. Ya sen daha önce bir ilişkinde bir adamla sıkıntı yaşamış olabilirsin ama bu adama anlatma onu. Ya bunları paylaşmana gerek yok. Bunlar senin özel bilgilerin. Her şeyi anlatmana gerek yok. Ne kadar az bilgi verirseniz <laughs> o kadar. Şu an sineklerin istilası altındayız. Şu an var ya, manzara inanılmaz görseniz.
<laughs> Kameraman arkadaşım da sineklerin saldırısı altında, inanılmaz bir şey. Bakın şöyle bir olay var. Gizemli olmak konusunda sorular soruyorsunuz ki ben bu konuda video çekeceğim. Gizemli olmak nedir? Bilgi vermiyorsun arkadaşım. Gereksiz bilgiler vermiyorsun. Nişan attım, anlatma. Hocam şunu da cevaplayayım bitirmeden. <clears throat> Daha önce boşandığımı söylemeyeyim mi? İlk görüşmede değil, daha sonra tanıştıkça yeri geldiğinde aa evet o zaman seni tanımıyordum, bunları konuşmak istemedim. Ama şimdi söylüyorum, evet evlilik deneyimim oldu, boşandım. Bunları söyleyebilirsin. Ama ilk görüşmede değil. İlk görüşmede kendi özel hayatınızı anlatmıyorsunuz. Ailenizin özel bilgilerini anlatmıyorsunuz. Hiçbir şekilde. Çünkü garip bir algıya sokmuyorsunuz karşınızdaki insanı arkadaşlar. Bunu yaparsanız hem gizemli olursunuz hem çekici olursunuz. Çok başarılı olacaksınız. Bakın sizi korumak için özellikle bu videoyu paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Sizi sevdiğimi hiç unutmayın.